yedi Aralık iki bin on dokuz Siyaset Öğreniyorum Gün doksan iki Ders yüz kırk iki. Mahalle delegeleri bir araya geliyoruz. El ele tutuşuyoruz. Hepimiz kardeşiz şarkısını söylüyoruz. Birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde mahalle olarak bir arada olalım nutkunu dinliyoruz. Daha önce el bile sıkışmıyorken sarmaş dolaş mutluluktan, sevgi pıtırcıklığından salya sümük bir halde sıkı sıkı sarılıp ayrılıyoruz. Bilmen gerekenler. bir. O yemekli organizasyonun masrafını gerçekte kim karşıladı? iki. Mahallemizde olmayan bir kişi neden geldi? üç. Bu toplantının öncesinde ve biz dağıldıktan sonrasında başka özel toplantılarda neler konuşuldu, nelerin pazarlığı yapıldı? Ödev, bu dönemde herkes sevgi pıtırcığı olur ama kanmayacağım, irademi kimseye teslim etmeyeceğim diye çalışma defterine yüz kere yazılacak.